Bilekliği nerede?
Yani eğer çocuk Beyza'nın çıkarsa Cihan bir daha çocuğun yüzünü göremeyecek.
Araf'la değil bu hançer. Yarın testten sonra ne sakladıysan bana söyleyeceksin. Başka
Engin, pırlantayı Cihan'a gösterdi ve bilekliğin Beyza'ya ait olabileceğini söyledi. Bunun üzerine Cihan, Beyza hakkında yeniden şüphe duymaya başladı. Ardından Beyza'nın odasını didik didik aradı ve bilekliğin takımı olan küpeleri buldu. Artık Beyza'nın Yasemin'i öldürmüş olabileceğini düşünmeye başladı. Engin ve Cihan için yorumlara binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Beyza ise köşeye sıkıştığını anlayınca şeytani bir plan yaptı ve Cihan'ın DNA testi yaptırmasını şimdilik engellemek istedi. Beyza, DNA testinin pozitif çıkması halinde Cihan'la boşanmak ve bebeğin velayetini almak istediğini söyledi. Bir nevi Cihan'ı çocukla tehdit etti. Ancak Cihan, Beyza'nın yalan söylediğini düşünmeye başladı. Bu yüzden boşanma ve velayet evraklarını imzalayarak Beyza'nın DNA testi yaptırmasını istedi. DNA testi sonucunu Nusret ya da başka bir psikopat değiştirmesin, tüm gerçekler artık ortaya çıkmalı. Benim gibi düşünenler ve şeytan Beyza'nın hapse girmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Hançer ise vicdan azabı çekiyor ve Cihan ile bebeğinin sonsuza kadar. Metnin akışını biraz daha düzenleyerek